Bence biraz yüklenebilirsiniz. Kartal Honda. Tamam, gösteriyorum. Bismillah. Kamerayı bir sileyim. Şöyle kamerayı döndür. Şşt. Hop.
Ne oldu?
Hiçbir şey, ışıkları açtım.
Hangi arabayı göstereceğim?
Hepsini. Kanka bir kaldırsana brandayı.
üç yüz elli Z'yi de mi göstereceğim?
Hepsini göstereceğim ya. Kartal'ın videosu var arkadaşlar YouTube'da. Yapım aşamasıyla alakalı. Rengini merak edenler varsa şöyle.
Rengi pembe
Rengi siyah.
gibi durabilir.
Evet, rengi siyah. Şöyle içini açayım.
İzolasyon.
İçi komple izolasyonlu şu an. E, bu hafta başlıyoruz değil mi içini dizmeye?
Evet. Torpidosu şu an yapılıyor.
Evet, şu an torpidosu yapılıyor. E, torpidoya airbag, direksiyona airbag. Ondan sonra e, e, nasip olursa A B S.
Tabii tabii hepsi hepsi.
A B S koyacağız arabamıza.
Şu an sistem elektrik tesisatı yapıldı.
Bu, bu gördüğünüz yer komple ekranlı olacak. Hani yeni yeni Mercedes'lerde var.
Komple tesisat değişiyor.
Buradan buraya doğru komple şu başta Mercedes'lerde de var.
B M W'lerde. Ha.
Tabii baştan, şu baştan bak şuradan o başa kadar böyle ekranlı oluyor böyle. Komple açtığınızda karşınıza ekran gelecek. Tabii bu direksiyon, bu vites, bunların hiçbiri burada olmayacak. Şu an e, bunun altında bir kat, bunun altında da bir kat var. Bak görüyorsun, bura bir kat. Bunun altı bir kat.
Kapı işleri.
Onun da altında şöyle bir kat da böyle var.
Tavan.
E, bu da bu da bunun daha e, yol sesi almaması ve e, çürüye karşı dayanıklı olması için.
Tavanı da göster. Kapı işlerinde de var.
Şöyle gördüğünüzde her şey yine sıfır. Kapı içleri de izolasyonlu. Şöyle vurduğumda beton gibi görüyorsunuz. Bunlar yine her zamanki gibi her şeyimiz. Her şeyimiz sıfır. Bu arabada ikinci el hiçbir şey yok. En ufak civatasına kadar yine sıfır. Kapımız böyle. Şöyle görün. Bakın. İtmiyorum bak şu mesafeden. Bak ya da şuradan. Bu kartalımız. Kartalı kapatalım. <clears throat> Yalnız beni e, yayın birde tutun. Yayın ikiye düşerse direkt arabaları bırakır içeri geçerim. <clears throat> Jantlarını koyacağız. Arkadaşlar bu çekilişle ver, verdiğimiz Honda'mız. E, normalde bugün yapacaktık çekiliş ama bugün e, dışarı çıkma yasağı var. Şakir kardeşimiz bilgisayar başında oturacağı için Şakir şu anlık e, evden dışarı çıkamıyor. İzin olarak bizim iznimiz var. Bu da çekilişle vereceğimiz Honda'mız. Onu da görün şöyle. Pazartesi günü Allah kime nasip ederse onun olacak. Şöyle içini açayım. İçi falan komple yapılı bu arabanın. Koltuklar, moltuklar. Şöyle Bagajı açtın mı?
Evet.
Bagajında bak şurada cam altında tesisatı var bu arabanın.
White. Ulan kalkmıyor ha.
Şimdi bagajını açıyoruz. Bagajında böyle e, işte basları, amfileri falan her şey mevcut.
Her şey son sistem.
Tamam mı? Bu arabada bu şekilde bir arabamız. Bunu vereceğiz. Kapat kanka. Bu araba çekilişe gidecek pazartesi günü ama Allah kime nasip ederse onun olacak. Gayet de güzel. Ört babacığım. Dikkat et. Biraz ağır tesisattan dolayı. üç yüz elli Z burada. üç yüz elli Z'nin eğri hazır. Gayet güzel ve sağlıklı oldu. Bu arabamız,
Çaylarımız hala orada.
evet, geçen çay yapmıştık. Misafirimiz gelip çay içecek. Bu arabamız Allah nasip ederse yarın mı? Yarın pazartesi. Yarın egzoza gidiyor.
Yarın egzoza gidiyor.
Egzozdan sonra e, detaylı temizliğe gidecek. Temizlikten sonra yine Allah nasip ederse inşallah bir arkadaşımıza söz verdik. Gelip alırsa alacak. Bunu da bilerek bir film yaptık burada. Çünkü muayeneye gittiğimizde arka silecekleri iptal etmiştik.
Silecek iptal olduğu için.
Bunu sökersin ya.
Tamam, hemen alırım onu.
Evet, kekliğimiz burada. Ferrari'yi görmek isteyenler varsa kendisi beyefendi modunda burada yatıyor. İzin olmasa, yasaklar olmasa bugün ne gezilirdi ha?
Bence hava güzel duruyor.
Bir, bir, bir sahil giderdi. Ha?
Sahile.
Mustafa Sandal modeli. Oradan geçince balıkçılar döner bakardı.
Neden Mustafa Sandal?
Orada Mustafa Sandal klibinde Ferrari oynuyor ya.
Bunun arabası.
Almanca
Sonra arkadaşlar bir de burada kınalı kekliğim var benim. Bu ben tabi. Bu da bu, bu da demirbaşımız.
Demirbaş.
Bu arabada resimde böyle kötü duruyordur bilmiyorum.
Ferrari'yi bile bozar. <laughs>
Aa, bunu kim attı lan? Emin Kuru'ya bak, unicorn'la girdi, görüyor musun?
Ha, Emin, <laughs> Emin yokluğunu göstermedi.
Emin baba. Ne?
<laughs> Emin yine her zamanki gibi.
Emin, Emin yine Emin Emin'in e, eski şampiyonluğu var.
Abi eski şampiyon Emin.
Mehmet Bilir utansın.
Aynen.
Ben ne diyeyim ki yani? Mehmet Bilir utansın yani.
Emin aynı zamanda bizim dostumuz yani.
Evet. Mehmet Bilir gördün değil mi?
Arkadaşımız.
Hı? Ama ben de ben de Mehmet'i tanıyorsam bu yayını böyle kolayca bırakmaz.
Memo <laughs> yaptı gereken.
Arkadaşlar bu da adamlığın vücut bulmuş hali yani ben.
<laughs> Egolu.
E- egoist Ünal. Duvar komple.
Ama onu ben yaptırdım, senden habersiz.
Bak burada da Ünal Turan var. İbrahim Özyıldız da aramızda. İbrahim de Özyıldız. İbo ne atıyor sence? Gül.
İbo gül atar.
E ben diyor ya kar...
Ama İbo şu anda var ya bak yani öyle bir adam ki <laughs> herkesi bozacak bir adam ama.
İbo.
Kim?
Tabii canım.
İbo var ya oradaki arkadaşlar.
Abi Özyıldız, ambar, nakliyat.
İbo var ya, İbo oraya
Bir de bir dakika.
Halil yarısı bunların ya.
İbo oraya bir iniş yapar, anladın mı?
Bir dakika.
Helikopterle F on altı ile iner oraya İbo.
Sence? Sence burada Mehmet, bir dakika dur.
İbo şu an gülüyor bak. Ekranın başında gülüyor şu an.
Bir saniye dur. Burada Mehmet Bilir Emin Kuru, İbo var şu an.
Ya üçü de kral adamlar ya.
Sence sence hangisi?
Bence İbo koyar geçer. Çünkü ben tanıyorum.
Ya şimdi bak Mehmet'in hakkını yemeyiz. Mehmet en çok hediye atan adam ama ama İbrahim Özyıldız da altta kalmaz diye düşünüyorum.
Ha. Ya halin yarısı İbo'nun ya. Siirtlerin gülü abi o çocuk.
Şimdi bazı arkadaşlar düşünebilir gaza getiriyorlar falan. Onlar bizim dostumuz arkadaşlar.
Aynen.
Gaza gelecek bir şey yok yani.
Tamam.
İbo'yu ben biliyorum abi. O çocuk biraz şey yani. Hiç, o seni de seviyor.
Bence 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 İbo tırta bağlar. Yalan olur.
Kim?
Ama Emin Emin çok tehlikeli. Ben Emin'den korkuyorum.
Burada ben Emin'i biliyorum. Bak Emin Emin şimdi ne yapar?
Mehmet bilir zaten kendini.
Emin gider arabayı satar buraya yatırır ama namını hayatta yerlere çalmaz.
Ama Mehmet Bilir de kendini kanıtlamış adam.
Fakat Mehmet Bilir tetikte şu an bekliyor.
Mehmet Bilir kendini kanıtlamış bir adam.
Ama İbrahim Özyıldız da boş bir çocuk değil yani.
Ama İbrahim...
Çocuk halin yarısı onun yani, anladın mı yani? Çocuk bugün Mercedes'in kabriyosuna biniyor. Siz biliyorsunuz.
Aynen biz şu an koltuklarını yapıyoruz. Onun videosu da çok yakın zamanda paylaşacak arkadaşlar.
Yani İbrahim Özyıldız İbrahim Özyıldız bir deterjan markası değil bugün abi, yanlış anlama.
Biraz reklamını yapalım.
İbo, İbo sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Allah Allah. Ama ben Mehmet Bilir burada. Ben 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 a, peki peki Mehmet şu an ne yazıyor?
İbo şu an var ya kesin gülüyor bak, yıkılıyor. Ne yazıyor?
İbo kendini belli et, seni o kadar övdüm.
Ben ben buradayım. Herkes akıllı olsun yazmış.
Bırak şimdi.
Tabii.
Abi Mehmet Bilir de Gebzeli ünlü bir iş adamı yani.
<laughs> Sen de hepsini öğrendin. Evet arkadaşlar, Nissan aracımızın motoru şu an koyuluyor.
Çok yakında.
Ee, evet çok yakında pistlerde bin iki yüz beygir olacak arkadaşlar şu gördüğünüz araba. Bu arabayı biz satmıyoruz.
Bu arabayla ben eve gidip gelebilir miyim?
Ha, tabii bununla sen eve gidip gelirsin. Ben de Ferrari'yi götüreyim bari kapının önüne koyayım. Bugün dışarıda kalsın. Arkadaşlar bunun da adı Ferrari. Bakın. Bu ne ya? Hı, hiç güzel değil. <laughs> Neyse.
Yine en güzel araba Mustafa abi.
Evet yine en güzel araba burada bak. Arkadaşlar kıymetli araba nasıl belli görüyor musun bak. Onu özellikle bez...
Üstü örtülü.
Aha biri bir şeyle geldi.
Ne o? Unicorn.
Unicorn ama kimin geldiğini göremedim ya. Arkadaşlar kim geldi az önce Unicorn'la? Arkadaşlar Unicorn'la kim geldi? Ha dostlar. Ulan
Mehmet şeydir abi, İbrahim'dir.
İbrahim değildi o ya. Arkadaşlar Filiz diye biri gelmiş.
İbrahim değil.
Filiz kim?
Engin abi Filiz olmasın?
Filiz kim arkadaşlar?